Yani sırf şu konu için bir video çekme gereği duydum. Aslında canlı yayını bitireli daha bir saat iki saat bir şey oldu galiba. Şimdi sevgili Fuat Değer CEYRAN bir mesaj atmış ve şöyle bir derdini dile getirmiş. Ben bunu hem sizlerle paylaşmak hem de cevabım genele gelsin istedim. Çünkü çok karşılaştığım, çok sorulan bir soru bu. Şöyle demiş sevgili Fuat. Adem abi selamun aleyküm. Philips elli beş P O S dokuz yüz bir serisi cihaz kullanıyorum. O L E D'den bahsediyoruz. Ekran logo yanığı meydana geldi ve bu da yetmiyormuş gibi ekranın iç kısmında pul pul deri dökülmesi gibi soyulma, dökülme oluştu. İki defa servise aldırdım cihazımı ve netice olarak garantiye girmediğini, o dökülmenin de ekran yanıklarından dolayı oluştuğunu ifade etti servis bana. İşi inada bindirdim. O vakit paneli değiştirin dedim. Bana zarf atmaya kalktılar ve dokuz bin üç yüz lira fiyat verdiler. Tamam değiştir, hemen ödeme yapacağım dediğim vakit tam bendensin. Geri adım atarak firma ile görüşelim. İşte efendim panelin gelmesi iki üç ay sürer. İşte panel yurt dışından geliyor vesaire gibi saçma sapan cevaplar verdiler. Abi maruzatım şudur ki bir yıla yakın garantisi var. Şimdi bu ne demek oluyor dostlar? Zaten ürün iki yıl garantili. Bir yıla yakın garantisi var ise e, demek ki daha on üç on dört aylık bir cihazdan bahsediyoruz. Yani kabaca bir yaşında bir üründen bahsediyoruz. Ve inanılmaz soğudum üründen. Tüketici hakem heyetine dava açsam netice alabilir miyim? Bunun dışında garantiye girmemesi doğru mu? Ekranın içeriden soyulmayı müdahalemiz ile oluşmayacağı için kendi kendine olan bir sorun olduğu olduğundan demek istemiş herhalde. Garantiye girmez mi? Yardımcı olursanız duacınız olurum. Allah'a emanet olun. Siz de olun. Dediğim gibi garanti devam eden bir ürün ve bir yıla yakın garanti var demiş. Şimdi sevgili dostumuz, e, çok seviyorum sizler gibi tüketicileri, sizler gibi bilinçli tüketicileri çok seviyorum. Hakkını yedirmeyen tüketicileri çok seviyorum. Buradaki temel durum şu, bu konuyu daha önce çok işledik. Kırık panel konularında da işledik. Ne yazık ki yetkili servisler kırık panel konularında da vatandaşı bilgilendirmek, bilinçlendirmek ve onun yasal hakkı olan hizmetleri onunla, onlara sunmak yerine abi bu çöp olmuş, hurda olmuş, zaten masraf etsen on bin, yüz bin, elli bin tutar. Hiç gerek yok, git yenisini al yoluna gidiyorlar. Aslında bunun altında bazen art niyet de yatıyor. Vatandaşın televizyonu oraya kadar gitmiş. Hmm, şimdi buna bir de hizmet bedeli ödemek gerekecek. Hmm, zaten çok da pahalı. Bu da hurdaya çıktı. Ya aman biz size hiç bedel ödemeyelim. Televizyon sizde kalsın. Yetkili servis de burada sanki bir lütfediyormuş gibi.
Hay Allah, neyse hadi sizin için yapalım bir kıyak moduna giriyor olsa da halbuki işin gerçeği şu, o televizyonun üzerindeki diğer donanım ve materyaller bahsi geçen o servis ücretinin neredeyse beş katı on katı değerde bir getiri sağlıyor o yetkili servise. Dolayısıyla sizlere ölümü gösterip sıtmayı razı etmeye kalkmalarına lütfen itibar ve itimat etmeyin bu tarz durumlarda. Çok bilinçli bir davranışta bulunmuşsunuz ve ödeyeceğim arkadaş, getirin panelimi takın diyeceksiniz. Daha önce de defalarca söyledim. Bu sadece Philips özelinde yaşanan bir durum değil. Aynı konu Samsung için de geçerli, L G için de geçerli. Ee, özellikle bu prestij ürün diye geçen üst segment, premium, high end dediğimiz üretimlerde yedek parça tedariği ciddi sorun. Bu bahsi geçen iki üç aylık süre doğru dahi olsa bizi ilgilendirmiyor. Çünkü kanunlarımız yirmi iş günü içerisinde e, vatandaşa hizmet sunmakla mükellefsin diyor sorumluluk sahibi firmaya. iki yıllık süre içerisinde ise satıcı firma, iki yılı geçti ise üretici veya işte distribütör, ithalatçı firma anlamında. Şimdi sevgili Fuat Değer CEYRAN ne yapması gerekiyor burada? Elbette ki önce mutlaka resmi bir e, belge olmalı elinde. Yani bir form olur, bir kağıt parçası olur, e, E-Devlet üzerinden sisteme yapmış olduğu bir giriş olur. Her şey olur. Burada önemli olan ne? O yirmi iş günlük tik takı başlatmamız lazım. Tik tak, tik tak. Zaman ilerleyecek. Zaman üretici firma veya distribütör veya sorumlu her ne ise artık o firmaların aleyhine işleyecek. O yüzden erkenden mutlaka bir giriş olmalı veya ürün teslim ederken asıl olması gereken o. Ürün teslim ederken lütfen mutlaka bir servis formu alın yetkili servis personelinden. Bıdı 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 seri numaralı bıdı bıdı marka model ürün şu tarihte işte onarım amaçlı atölyeye alınmıştır şeklinde üzerinde beyanı bulunan bir yetkili servis formu mutlaka almış olmalısınız. Bunu almamışsanız hemen şu an bugün E-Devlet'e girin, bir şikayet kaydı oluşturun. Oluşturun ki resmi anlamda e, bu sorunu yaşamaya başlamış olduğunuz kayıtlara geçsin. Çünkü o an itibariyle sayaç başlar. yirmi günlük, yirmi iş günü olan e, hizmet süre zorunluluğu ancak o an itibariyle başlar. Sizin yapmanız gereken o. Gelelim bunun garantiye girip girmemesine. Logo yanıkları, bakın OLED televizyonlar, özellikle OLED videosu yayınladım. Orada bana çok ciddi itirazlar geliyor. Çünkü bu konu hakkında dışarıdan E, görenlerin, duyanların anlattığı kadar ile bilgi sahibi olunduğundan dolayı çok ciddi itirazlar geliyor. Buyurun size çok yakın bir örneği. O neymiş canım öyle üç senede televizyon çöp mü olurmuş diyenlere buyurun oluyor. Bu size sunduğumuz birkaç basit örnekten sadece bir tanesi. OLED televizyon alın almayın demiyorum ancak ne olacağını bilin. Başından beri OLED televizyonu almak isteyen herkese diyorum ki ya Karun kadar zenginseniz e, hiç de önemli değil kardeşim, iki sene kullanayım üç sene kullanayım yeter bana diyorsanız sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla elbette ki en baba teknoloji benim gözümde OLED. Ancak dayanmıyor işte meret, yani yapacak bir şey yok. Peki logo yanığı anlamında konuşuyorsak garantiye girmez. Bunu söylüyorum. Çünkü bu aslında üreticinin sürekli olarak uyardığı bir konu. Şu olursa olur, bu olursa olur, bunu yaparsan yine olur, yapmazsan yine olur, şunu yapmazsan da olur, yaparsan da olur, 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 olur. Bütün bu olurlar garanti belgesinde de işte devletlerin, yani bizim ülkemizde ilgisi yok, devletlerin olur verdiği o garanti belgelerinin üzerinde yazıyor olması üreticiye maalesef bu konuda bir hak da veriyor. Dolayısıyla logo yanıkları aslında garantiye kolay kolay girmiyor. Ancak sizde fiziksel deformasyon var. Bakın burası önemli. Fiziksel deformasyon da olmuş olması nedeniyle bunun garantiye girilebiliyor olmasının akla ve mantığa dayanan hiçbir yeri yok. Yapmanız gereken işlem basit. Hakem heyetine müracaat ediyorsunuz. Siz servisin ne dediğine bakmayın. Abi hiç gerek yok, biz ilgileniyoruz. Onlar gene ilgilensinler, sıkıntı yok. Ne olur en fazla ben de yaptım. Hakem heyetine bir şikayette bulundum. Ee, bu şikayetimin neticesi karşı taraf e, şikayet ettiğimi öğrenince altı aydır çözmediği sorunumu, ERPA monitörden bahsediyorum bu arada. altı aydır çözmediği sorunumu şikayet dilekçesi ellerine ulaşır ulaşmaz, yani savunma isteniyor biliyorsunuz. Ertesi gün beni aradılar. Onun ertesi günü de ürünlerim elime ulaştı. Gayet normal, iş bitti. Peki ben ne yaptım bu süreçten sonra? Bir uzlaşma formu imzaladım ve hakem heyetini de boşu boşuna meşgul etmemiş oldum. Sizin için de aynı koşul geçerli. Lütfen hakem heyetine bir dilekçe oluşturun. E-Devletiniz üzerinden bunu yapabilirsiniz. Evinizden çıkmanıza gerek yok. Kaymakamlığa gitmenize gerek yok. Elinizdeki bilgi ve belgeleri uygun formatta E-Devlet üzerinden Tüketici Sorunları Hakem Heyeti başlığı altında kaydınızı açın, oluşturun ve talebinizi ürün değişimi olarak dile getirin. Siz ürününüzün değişimini istediğinizi belirtin. Ee, genellikle burada da şunu uyarma gereği duyuyorum.
Vatandaş ürün değişimi istediğinde firmalar genellikle ücret iadesi yoluna kaçmaya çalışır. Bu da ülkemizdeki enflasyon oranı nedeniyle, tabii gerçekten bahsediyorum, gerçek enflasyon oranından bahsediyorum, hissedilenden. Ee, bu hissedilen enflasyon oranı nedeniyle, şimdi şöyle değerlendirin, siz bu televizyonu bir sene önce almışsınız. Örnek veriyorum, beş bin liraya aldığınızı e, varsayalım. Firma size ücret iadesi yapıyor. Tabii efendim, aa, devletimiz öyle emretmiş, biz hiç e, emrini yerine getirmez miyiz? dört seçimlik hakkı e, olmuyorsa ücret iade... Oo, bir dakika, olmuyorsa diye bir şey yok. Ücret iadesi diye bir şey de yok. Sen bana bir sene önce T L bazında ödediğim parayı bir sene sonra yine T L bazında iade ediyorsun. Geçen sene beş bin lira olan malı ise bu sene bana on bin liraya satıyorsun. Yani ben bugün aynı özelliklerde bir Philips O L E D televizyon almaya kalksam on bin lira. Geçen sene beş bindi. Sen bana beş bin lira iade ediyorsun. E ben yeni televizyon alabilmek için senin beceriksizliğin yüzünden yeni televizyon alabilmek için üstüne tekrar beş bin lira para koymak zorunda kalacaksam yok öyle ya, ama dört seçimlik haklarında şu var. E, malın eğer aynısı yok ise misli ile, ayıpsız misli ile değiştirilmesi denilen bir madde var. Lütfen bu hakkınızı kullanmayı e, isteyin. Bu yönde talebinizi dile getirin. Çünkü örnek veriyorum, sizdeki neydi? dokuz yüz bir miydi bakayım? elli beş post dokuz yüz bir artık üretimi yok mu? Bana ne? dokuz yüz iki versinler. Çünkü kanun böyle söylüyor. Eğer ücret iadesini alır da dokuz yüz ikiyi gidip parayla satın almaya kalkarsanız siz zarar edersiniz. Lütfen dilekçenizi de bu yönde dile getirin. E, kanuni açıklar e, var. Oraları dolanmaya çalışıyor genellikle e, ithalatçılar veya distribütörler veya işte adı her neyse bu firmalar. Philips'in buradaki temsilcisi. İşte bunlar da karışık artık biliyorsunuz. T C L gibi işte T C L markası, televizyonun markası T C L, güvenceyi veren Bilkom, servis hizmetini veren H T S, evime gelen Kazım Usta. Yani biraz garip dönüyor, bir kafa karıştırıcı oluyor dostlar. O yüzden sizden ricam lütfen hemen hakem heyetine gidin, dilekçenizi oluşturun. Ve sizden rica ediyorum lütfen bu konunun ilerleyişini, sürecini kesintisiz bana aktarmaya devam edin. Gerekirse sizin aynen Veysel Bey'in e, Vestel markasına karşı kazandığı hukuk zaferi gibi sizin de e, Philips markasına karşı kazandığınız hukuk zaferini burada insanlara yayın, yayınlayalım, ilan edelim ki insanlar ya bu işler çok uzun sürüyor zaten sonuçta çıkmıyor psikolojisinde olmasınlar. Üstümüzdeki o, o şeyi atalım artık. Hukuka gidersek hakkımız olanı alırız. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.